senin insafın yok mu? Bir güler yüzün çok mu? Dağ mısın, taş mısın? Uzak mı? Bu eda, bu hali tuzak mı? Hak mısın, bana yasak mı? Dost musun, düşman mısın? İki gözü Biçiyor, gönül ektiğini biçiyor Bir selam lütfet Bu ne çok hasret Gel barışalım artık Canızım baharı bahar geldi Dalları kirazı bastı Yedi kat eller Yakınım oldu, gel kavuşalım artık.